Efendim burada kararsız oylar dağıtılmadan örneğin Metropoll Araştırma'nın yaptığı bir araştırma AK Parti 25.2, kararsızlar dağıtılırsa da 32 gibi bir rakam çıkıyor ortaya.
Evet. 32. Evet. Şimdi tabii ben o da kararsızlar dağıtılınca %32 diyorsunuz. Doğrudur. Ama buradaki mesele kararsızlar aslında bugüne kadar kararsızların büyük çoğunluğunu AK Parti'den kopanlar belirliyor. Yani bunlar AK Parti'den kopmuşlar.
Evet.
Geri dönebilirler mi? Bir ihtimal dahilinde. Ama koptukları kesin. Şimdi onun da aynı nispette yansıtırsanız böyle bir %32 gibi durum çıkar meydana. Ama onun gerçekleşeceğini ben düşünmüyorum. Çünkü kararsız gözüken insanlar esas itibariyle geçmişte AK Parti'ye oy veren ama artık AK Parti'ye güvenmeyen insanlar.
Hı hı. Muhafazakar taban daha çok olabilir mi?
Doğrudur. Yani bunun daha büyük bir kısmı muhafazakardır. Ancak muhafazakar tabanı da tarif ederken farklı şekillerde tarif etmek mümkün. Yani ben AK Parti'ye şu anda oy verme temayülünde bulunan insanların belli bir kısmı tabiri caizse tuzu kuru olanlar. Yani bir zaman deniyordu ya 1 milyon insan var bankada 1 milyon lirası olan, 1 milyar lirası olan. Şimdi 1 milyon demiyorlar. 300-400 bin civarında insan var ki bankada hakikaten külliyetli miktarda parası var. Şimdi bunlar AK Parti'ye oy verirler. Çünkü bundan sonra o gelirlerinin artması AK Parti'nin iktidarda kalmasına bağlı gibi gözüküyor.
Bir grup zengin diyoruz hep.
Bir grup zengin.
Daha da zenginleşiyorlar.
Tabii bunlar 3-4 milyon gibi geliyor benim tahminim. Ortada bir de sosyal yardım alanlar var. İşte bu 2,5 milyon aileydi. Şimdi 4,5-5 milyona çıktı. Bunların da nüfusu yaklaşık 9-10 milyonla 14 milyon arasında, 13-14 milyon arasında değişiyor kanaatindeyim. Bir de inançlı bir kesim var. Esas itibariyle oy kullanırken kendi yaşantısına müdahale edilmemesini isteyen, kendi inandığı gibi yaşayabilmeyi ümit eden, buna kimsenin engel olmamasını isteyen, sıkıntı da olsa katlanırım diyen, cami cemaati dediğimiz veya İslami gruplar dediğimiz kesimler başörtüsüne kimse müdahale etmesin istiyorlar. İmam Hatip okullarına kimse müdahale etmesin istiyorlar. Bunda geçmişte yaşadıkları sıkıntıdan dolayı orada hassas davranıyorlar.
Gelecekte artık o sıkıntılar mümkün mü efendim? Çünkü bir noktada aşıldı.
Şimdi şöyle, AK Parti şu imajı doğurmaya çalışıyor. Biz gidersek gelenler bunu bozar. Ama ben öyle olacağı kanaatinde değilim. Artık Türkiye'de şartlar değişti. Kimse Bir insanın kendi yaşantısıyla ilgili konularda baskı uygulayamaz artık bu memlekette. Bu mümkün değil. O dönem geçti. Biz en azından buna izin vermeyiz. Biz iddialıyız. Allah nasip ederse mutlaka önümüzdeki yönetimde bizim payımız olacak. Biz önde olacağız. Buna inanıyoruz. Biz buna kesinlikle izin vermeyiz. Bizim ömrümüz, bütün ömrümüz bununla geçti. Şimdi biz kendi davamızın yerde sürülmesine rıza gösterebilir miyiz? Bu mümkün değil. Ne bu başörtüsü meselesi, ne İmam Hatip okulları meselesi, ne bilmem diğer okullarla ilgili olarak yaşantılar. Kesinlikle biz buna izin vermeyiz, bunun bozulmasına. Ha biz burada yalnız daha hassas davranırız. Biz inandığımız gibi yaşamaya önem verdiğimiz gibi başkalarının da inandıkları gibi yaşamalarına imkan tanırız. Bu önemli bir adımdır bizim için. Çünkü yani fikir, düşünce, inanç hürriyeti bizim kendi inancımızın temel öğelerinden birisidir. Çünkü Cenab-ı Hak sadece bu İslam'da var. Dinde zorlama yoktur hükmü. Başka hiçbir dinde, ne Hristiyanlıkta ne Yahudilikte yoktur. Ama bizim inancımızda var. Biz başkasını kendimiz gibi inanmaya ve yaşamaya zorlamayız. Bundan dolayıdır ki zaten Müslümanlar uzun asırlar boyunca her gittikleri yerde iktidarda kalmışlar. Çünkü vatandaşın Müslüman veya gayrimüslim fark etmemiş. Hepsine adil davranmışlar. Onların yaşantılarına, inançlarına müdahale etmemişler. Biz elbette kimsenin bizim kendi inancımıza göre yaşantımıza müdahale etmesine rıza göstermeyiz. Bunu herkes böyle biliyor ve bilmeli. Biz 1969 yılından beri Erbakan hocamızın siyasi hayata atılıp parlamentoya girdiği tarihten beri bugüne kadar bu mücadeleye ömrümüzü adadık. Ancak burada bir husus daha var. Elbette inanç bizim temel öğemiz, temel ilkemiz. Ama biz insanız. İnsanların maddi ihtiyaçlarının da mutlaka eksiksiz olarak karşılanması icap eder ki insan mesut ve bahtiyar olsun. Açlığa mahkum edilen bir insanda siz, evet benim diğer haklarım var, gidiyorum, namazımı kılıyorum, kimse benim günlük hayatıma müdahale etmiyor ama açlıktan da ölüyorum. Buna rıza gösteremeyiz ki, gösterilmemesi icap eder. Bunu sağlayacak olan iktidardır, iktidarın politikalarıdır.
Üç şeyin üzerinde duruyoruz biz. Yani önce şunu söyleyelim. Bu problemin çözülmesi, ekonomik problemin çözülmesi rasyonel adımların atılmasına bağlıdır. Ekonomide bizim üretime yönelik yatırımlara büyük bir hız vermemiz gerekir.
Ekonomiyle ilgili çözüm önerilerinizi soracağım Sayın Genel Başkan.
Tamam, peki.
Şimdi az önce
Kusura bakmayın, benim önümü açın, böyle beni serbest bırakırsanız ben konuşur giderim. Siz beni zamanı geldiğinde kesin.
biliyorum efendim, daha önce konuk ettim sizi. Onun için kesiyorum.
<laughs> Evet.
Şimdi il başkanlığında da verdiğiniz mesajlar var. Şimdi az önce verdiğiniz mesajlar o anlamda önemli. Farklı düşünceler bir araya gelip kucaklaşabilecek bu ortamı sağlayacak olan da Saadet Partisi dediniz.
Biziz. Evet. Buna inanıyorum.
Şimdi elbette tabandan bazı sorular geliyordur altılı masa ile ilgili olarak. O altılı masanın vermesi gereken mesaj tam da bu mu?
Evet.
Farklı düşüncelerin bir araya gelmesi mi?
Tam olarak. Şimdi bunu kusura bakmasın, ben yani bazı arkadaşlarımızla ilgili bazı fikirlerimi söyleyeceğim. Şimdi geçmişte doğrudur, Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı devamlı bir tepki oldu. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiği dönemlerde maalesef bu ülkede insanların inançlarıyla ilgili konularda vatandaşın kabullenmediği adımlar attılar. Bu bir tepki doğurdu. Ama ben Sayın Kılıçdaroğlu'nda gördüğüm çok açık ve net bir şekilde bu politikaları artık biz terk ettik. Bu politikaları uygulamayacağız. Kimseye baskı yapmayacağız. Biz de inançlı insanlarla birlikte çalışıyoruz. Bizim içimizde de var. İşte parti meclisine bir tane başörtülü hanım aldı Sayın Kılıçdaroğlu. Bu çok önemli bir adım.
Helalleşme çağrısı.
Helalleşme çağrısı çok önemli. Biz geçmişte hatalar yaptık. Tamam. Helalleşelim. Helalleşelim demek aslında doğrudan doğruya biz özür diliyoruz demektir. Çünkü karşınızdakine sen benden helalleşmezsen hakkımı helal etmem demek başka. Gelin helalleşelim demek başka. Helalleşelim demek herkes kendi yaptığı kusuru, hatayı kabullenir. Bundan sonra ben böyle bir tavır sergilemeyeceğim, böyle bir politika izlemeyeceğim demektir. Bundan dolayı kısmen böyle bir tepki var. Ama altılı masa dediğiniz zaman Sayın Kılıçdaroğlu da belirtiyor ki altılı masada Cumhuriyet Halk Partisi de bir kişiyle temsil ediliyor. Diğer partiler de genel başkanlar vasıtasıyla temsil ediliyor. Yani geçmişte solla irtibatlanan tek parti Cumhuriyet Halk Partisi. Diğerlerinin hiçbirisi solla bir ittifak içinde olmamışlar. O istikamette politika yürütmemişler. Onun için vatandaşımızın da bunu görmesi icap eder. Aslında bu altılı masa Türkiye'de hakikaten huzuru ve barışı sağlayacak olan çok önemli bir Kurum diyebiliriz. Kurumsallaşmadı elbette. Ama oluşum çok önemli bir oluşum. Onun için burada da biz özellikle kararlarımızı alırken ittifak içinde almaya gayret ediyoruz. Birlikte çalışmaya gayret ediyoruz.
Şimdi sizin bu anlattığınız